Bulduk kendisini. Şimdi bakacağız. Yani e, bütün e, sesleri çıkarıyormuş. Onu bir göreceğiz. Burada gördüğümüz motorların ve görmediğimiz arabaların seslerini çıkarabiliyor musun Fevzi?
Çıkarıyorum abi.
Mesela neler var?
Mesela Suzuki var, binlik Suzuki. Yamaha yüz on beş var.
Ya ben ne anlayacağım onun binlik olduğunu, sen çıkardın sesi.
Suzuki var motor.
Tamam.
Yamaha var.
Tamam.
Traktör var. Tra- evet, traktör var.
Traktör.
Mitsubishi var. Tra- şey var. Transit var.
Peki.
Şahin var, manifoldlu Şahin.
Vallahi mı?
Evet. Su motoru var.
Peki bir mesela transitten başlasak olur mu?
Olur.
Tamam.
Bu transit. Bu transit.
Traktör alalım bir de.
Bu da traktör.
Ara gaz da çekiyor.
Evet abi.
<laughs> Allah Allah. Peki Suzuki'ye geçsek binlik miydi Suzuki?
Evet, binlik.
Tamam. Fevzi ne yaptın ya? <laughs> Ben en son beş yüzlüğünü duymuştum. <laughs> Peki başka ne vardı? Yamaha mı?
Şahin.
Ha, Şahin. Bir dakika dur.
Manifoldlu Şahin.
Şahin burada var. Onu ayrı bir test ederiz.
Evet.
Olmayanları bir duyalım.
Yamaha yüz on beş burada olmayan. Otobandan geçişiydi bu. Bu da Suzuki'nin otobandan geçişi.
<laughs> Peki şimdi e, şurada bir Suzuki var. O kaçlık abi? Binlik bir sesini bir duyabilir miyiz? Şöyle değil. Dur. Bak sese bak. Şimdi bir de Fevzi'den duyalım bakalım. Aynı ya. Rolantisi bile tutuyor ha. <laughs> Abi manifoldlu değil mi bu Şahin? Bir çalıştırabilir miyiz?
Schumacher zwanzig Sekunden vor. achtzig Liter nachgetankt.
Tamam da hani motorun çalışma sesini de alalım.
drei, vier.
Gel abi. Bu da manifoldlusuydu. Şimdi e, istop edelim abi.
<laughs> Aynı ya, rolantileri bile tutuyor harbiden. Gel abi bir de bu neydi abi? Bu kaçlıktı abi?
Bu da bin C C.
bin C C. Bir çalıştıralım abi bunu da bir. Pedal kaçırma. Bak bak. Bu markada var mı sende?
Var.
Peki onu alalım. Bunun da rolantisi tuttu değil mi? <laughs> Peki Fevzi, motora kuş kaçma durumu oluyor mu?
Yok olmuyor abi. <laughs> Su motoru var bir de.
<laughs> Oluyor Allah. Su motoru.
Evet.
Ana! Fevzi kaç yaşında bunu fark ettin?
on yaşımdan beri var abi.
on yaşından beri motorlarla uğraşıyorum diyorsun ha.
Evet. Evet.
Sadece peki başka ne sesler var?
Başka lastik havasını indiriyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Bir indirsene şunu bir. <laughs> Çok iyi ya, başka?
Başka bir de sprey var.
Sprey ne yapıyorsun ona? Lan Allah canım. Ödüm koptu. <laughs> Peki bu yani sende e, hastalık seviyesinde mi yoksa böyle merakından mı ben bu sesleri çıkarım?
Hastalık oldu.
Motor sevgisi.
Hastalık. Motor hastalığı var bende.
Allah Allah.
Evet. Motor sevgisi var. Zaten ustamın da motoru var.
Onunla öyle takılıyorum diyorsun.
Evet. Ha.
Baktım ki motora binemiyorum. Gece evde kendi kendime. Öyle <laughs> yani evde anne baba bir laf ediyor mu oğlum gene motorla oynama abi.
Bir şey demiyorlar.
<laughs> Vallahi mı?
Yok.
Peki okulda falan ya da kapalı bir alanda, kimsenin beklemediği bir alanda hiç?
Okulda okulda küçükken yapıyordum.
O zaman tabii mobiletler falan <laughs> vardı.
Çocukları arkama bindirip gezdirirdim. <laughs>
Ne bir de milleti alıp taşıyor muydun arkada? <laughs> Hadi bir gezdirsene beni.
Gezdirip
<laughs> Hadi abi neyle geziyorsun?
Manifoldlu Şahin'le.
Evet şimdi hadi gezelim bakalım. Şahin'le geziyoruz.
Gezelim.
Açıl abicim şöyle açıl açıl açıl. Biz Şahin'le geziyoruz. Bir de Yamaha ile götürsene geri beni.
İkiyle gez. Arkasına gezelim o zaman motorla.
Bunda mı? Yok abi tırsıyorum ben ondan.
Ha şunla.
Bu daha güvenli. Çok iyiydi Fevzi. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah motoruna kuş kaçırmasın. <laughs> Allah zeval vermesin. Size de teşekkür ediyoruz hepinize. Arkadaşlar sağ olun. İşte Gaziantep'li görüyorsunuz böyle sıcak. Efendime söyleyeyim motoru sıcak soğumuyor. <laughs> İstediğiniz hızı yapıyor. Sağ olasın Fevzi. Görüşürüz. Biz ne yapıyoruz şimdi? Her şey yolunda ekibi olarak Gaziantep'imizde böyle e, ilginç, sizi böyle izlerken tebessüm ettirecek, her şey yolunda diyeceğimiz güzellikleri gezmeye devam ediyoruz. Keydal yukarı. Peki oraya git Keydal. <laughs>